yıllar içerisinde bildiğimiz, kullandığımız o kadar çok marka yabancılar tarafından satın alındı ki biz halen Türk sanıyoruz çoğunu. Yıllardır bildiğimiz sayacağım markalar ne ara yabancı şirketlere satıldılar? İşte size o markalar. Beymen. Katarlı şirket Mehola, Türkiye'nin en büyük lüks moda şirketi Beymen'i satın aldı. Yargıcı, Yargıcı Kuveyt merkezli Global Investment House'a satıldı. Cevahir, Alışveriş Merkezi. Kuveytli San Martins Property'e satıldı. İçim süt, dolayısıyla ak gıda. Ak gıda, Fransız gıda devi Grup Lactakis'e satıldı. Hepimizin yakından tanıdığı Bim'de satılan dost süt. Bakıyoruz, ak gıda üretimi. Kola Turka, Yıldız Holding yani Ülker tarafından 25 Haziran 2003 tarihinde piyasaya sürüldü. Ülker Çamlıca'yı da satın almıştı ve ikisini birden paketleyip Japon içecek üreticisi Daido Dirinko'ya sattı. Kola, kola, turka Sakasu Sabancı grubunun Sakasu markası önce BİM'in sahibine sonrasında Ülker grubuna satıldı. Ülker grubu Sakasu'yu Kola Turka ve Çamlıca gibi Japon içecek üreticisi Daido Drinko'ya sattı. Hayatsu Sabancı grubu Hayatsu'daki hisselerini Fransız Danone'ye sattı. Sırma Fransız su ve yoğurt markası Danone, Sırma markasını satın almıştır. Erikli. Fransız merkezli Nestle Waters Erikli'yi satın aldı. Doğadan. Biri, bir iki, Amerikan içecek devi Coca-Cola tarafından satın alındı. Ofçay, Amerikalı kahve şirketi Jacobs'a satıldı. Ve büyüyle küçüğüyle yeni rakı. 2003 yılında Tekel'in alkol içecekler bölümünü May aldı. 2006'da Amerikalı yatırım fonu Texas Pacific Grubu'na sattı. İngiliz Diego, Texas'tan May içkiyi satın aldı ve yeni rakıda Diego'ya katıldı. Peyman. Yeni bir paketi fazlasıyla hak etti. İşte yeni çitli ya. Uluslararası özel sermaye fonu Bridgepoint, kuruyemiş üreticisi Peyman'ın tamamını satın aldı. Kemal Kükrer. Son sözü kim söyler? Kemal Kükrer! Japon Ajinomoto imzalanan sözleşme ile Kemal Kükrer'in sahibi oldu. Kent gıda. 1927 yılında temelleri atılan kent gıda, 1974 yılında sakız tipi tipi, 1986 yılında topi topu, 1987 yılında da Türkiye'nin ilk yumuşak şekerlemesi jelibonu pazara sundu. Falım ve First markalı sakızların üreticisi oldu. Londra merkezli İngiliz şirketi Cadbury, kent gıda hisselerini satın aldı. Sonra da Cadbury Amerikalı Kraft Foods tarafından satın alındı. Filiz makarna. Ünlü İtalyan markası Barilla ile işbirliği yaparak Barilla gıda adını aldı. Komili, Kırlangıç, Sezai Ömer Madra yağları. Dünyanın dev şirketlerinden Unilever'e satıldı. Banvit. Banvit'in bugünkü sahipleri ise Katar Investment'ın iştiraki olan Katar Holding ortaklığında olan TBQ Foods. Hacı Şakir. Türkiye'nin en eski sabun üreticisi Hacı Şakir, tamamıyla Amerikalı temizlik devi Colgate Palmolive bünyesine katıldı. Hobi şampuan. Türkiye'nin kozmetik devi Hobi, Hindistan'ın en büyük hızlı tüketim ürünleri şirketinden olan Debur şirketine satıldı. İpek şampuan. Fransız kozmetik devi L'Oreal, şampuana servet ödemeyin diyerek İpek markasıyla saç bakım ürünleri üreten Canan kozmetiği satın aldı. Can Bebe. Goldman Sachs ve Texas Pacific gruba ait olan Belçika merkezli Ontex firması tarafından satın alındı. Demir Döküm dünya ısıtma sektörünün lider firmalarından Alman Valiant gruba satıldı. Baymak Türkiye'nin önde gelen üreticilerinden Baymak, Hollandalı Terma Grup şirketi haline geldi. İzocam Söndür şu koleri beni pişiyoruz. Üstelik paralar boşa gidiyor. Yöneticimiz uyuyor mu? İzocam'la yalıtım yaptırın. Bu sorunlar sadece bizi gülümseten anılarda kalsın. Şirket hisseleri Kuveytli, Alkanim İzolasyon ve Fransız Saint Gobain Weber ortaklığınca kurulan İzocam Holding'e satıldı. Anlayacağınız İzocam artık Kuveyt ve Fransız ortaklığı. Filli boya. Filli boya, yağlı boya. Maharet boyacıda. Japon merkezli Nippon Paint Beteki satın aldı. Şirket Japon fili oldu. Kolisan boya, Japonya'nın lider boya üreticisi konumunda bulunan Kansai Paint'e satıldı. Vico, Japon devi Panasonic, Vico'yu bünyesine kattı. Mutlaku, Güney Afrika'da Toyota'nın tedarikçisi olarak sektöre giren Meteor Investments tarafından satın alındı. Petrol ofisi, 2000 yılında özelleştirilen petrol ofisi Hollandalı Vitol tarafından satın alındı. ABC kimya. İsviçre merkezli dünya lideri olan Sika'ya satıldı. Yemek sepet. Dünyanın en büyük online yemek sipariş platformu Delivery Hero tarafından satın alındı. Gitti gidiyor. Türkiye'nin en köklü e-ticaret platformlarından biri olan Gitti Gidiyor'un tüm hisseleri Amerikan şirketi eBay tarafından satın alındı. Trendyol Dünyanın en büyük parakendecisi Çinli dev Alibaba tarafından satın alındı. Maç Kolik ve ona bağlı sahadan.com İngiltere merkezli şirket performa satıldı. Anlayacağınız bir ben kaldım yabancılara gitmeyen.